Ne yaptın? Nasılsın? Her şey yolunda mı? Havalar biraz sıcak oldu. Havalar da buz gibi oldu. Ya da görüşmeyeli uzun zaman oldu gibi cümleler çok derin sohbetlere girmek istemediğimizde bizi kurtarıyor. Bunlara aslında small talk adı veriliyor. Yani Türkçe'ye bence ayaküstü sohbetler olarak tercüme edebiliriz. Ee, birini çok tanımadığınızda ya da bir tanıdığınızla yolda karşılaştığınızda çok böyle detaya girmeden nasılsın, nasıl gidiyor şeklinde küçük sohbetler yapmak istediğinizde bu kalıpları bilmek oldukça faydalı olacaktır. Ben açıkçası pek böyle ayaküstü sohbet edebilen bir insan değilim. Bu nedenle bu kalıplar benim çok işime yarıyor. Eğer siz de Almanca ayaküstü sohbet nasıl yapılır merak ediyorsanız haydi başlayalım. Bunlar genellikle böyle benim açıkçası böyle komşularımla karşılaştığımda ya da biberi gezdirirken karşılaştığımız köpek sahipleriyle yaptığım konuşmalar. Arkadaşlarımla zaten sözleşerek buluştuğum için böyle ayaküstü sohbet cümlelerine gerek kalmıyor diyebilirim. İlk önce tabii ki birini gördüğümüzde ne yaparız? Selam veririz. Bu hallo benim genellikle tercih ettiğim oluyor. Ama bazen bölgeye ayak uydurup Servus da diyebiliyorum. E, bu böyle hiç tanımadığım, böyle yoldan geçerken hani merhaba şöyle bir selamlaştığım e, zamanlarda kullandığım. Ama onun dışında eğer e, günün böyle öğleden önce bir zamanıysa böyle bir durumda günaydın anlamında Morgen diyorum. Akşam altıdan sonra ise cümleye Abend ile başlıyorum. Morgen aslında Guten Morgen'ın kısaltması ve günlük konuşmada bu şekilde kullanılıyor. Abend da Guten Abend'ın kısaltması ama günlük konuşmada özellikle bizim bölgemizde kısaca Abend olarak kullanılıyor. Eğer böyle sohbete devam etmek istiyorsam wie geht's ya da wie läuft's şeklinde konuşuyorum. Ee, genellikle burada konuştuğum kişiler böyle resmi konuştuğumuz kişiler olduğu için wie geht es Ihnen demeyi tercih ediyorum. Ancak senli benli konuştuğunuz kişilere wie geht's, wie läuft's şeklinde sorabilirsiniz. Bunların ikisi de nasıl gidiyor anlamına geliyor. Ee, buna cevap verirken tabii ki kullanabileceğiniz birçok farklı kalıp var. Ben çok detaya girmeyi sevmediğim için ya gut şeklinde genellikle cevap veriyorum. Ancak böyle detay vermek isterseniz, yani her şey yolunda, ne bileyim her şey aynı gibi şeyler söylemek isterseniz tabii ki farklı kalıplar kullanabilirsiniz. Ya da idare ediyorsa es geht so, na ja şeklinde cevap verebilirsiniz. Her şey aynıysa alles wie immer, alles beim Alten kalıplarını kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında şunu da söylemek istiyorum. Mesela biri size nasılsın diye sordu. Siz de işte söylediniz. Peki ya sen demek isterken und dir diyebilirsiniz. Resmi durumda und Ihnen diyebilirsiniz. Ancak e, böyle günlük konuşmada bunun için kullanabileceğiniz iki farklı kalıp daha var. Bunlardan biri und selber, diğeri ise und selbst kalıpları. Her ikisi de ya sen anlamına geliyor. Bunlar günlük konuşmada sıklıkla kullanılıyor. Siz belki kullanmıyorsunuz ama belki duyuyor olabilirsiniz. Ben açıkçası bu ikisini çok sık kullanıyorum. Ee, onun dışında başka neler var?
Nelerden bahsettik? Selamlaştık. İşte nasılsın diye sorduk. Sen nasılsın diye cevap verdik. Ee, bazen mesela karşıdan biri gelebilir ama bayağıdır görüşmüyor olabilirsiniz. Yani etrafta görmüyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda görüşmeyeli uzun zaman oldu değil mi anlamına gelen lange nicht mehr gesehen kalıbını kullanabilirsiniz. Ben bunu sıklıkla kullanıyorum. Bu sondaki ne e, değil mi anlamına geliyor ve birazcık daha olayı güçlendiriyor. Tabii ki n olmadan da bunu kullanmak mümkün. Bu bu arada bölgesel bir şey de olabilir ama bizim bölgede kesinlikle kullanılıyor. Ee, onun dışında karşılaştığınızda mutlu olduğunuz için schön dich zu sehen ya da schön Sie zu sehen şeklinde bir şey söyleyebilirsiniz. Hani sizi gördüğüme ya da seni gördüğüme memnun oldum anlamına gelen. Onun dışında tabii ki bence havadan bahsetmezsek olmaz. Mesela böyle rüzgarlı havalarda ya da böyle hiç beklenmedik bir havada ben bazen <laughs> çok kalın giyinerek çıkabiliyorum. Çünkü açıkçası üşüyorum. Sanırım yer yer buranın havasına e, alışkanlık sağlayamadım. E, böyle bir durumda eğer bir komşuyla karşılaşırsam kesinlikle şöyle bir şey duyuyorum. Hani üşüyorsun değil mi gibisinden. Hani ist es dir kalt ya da ist es Ihnen kalt şeklinde bir e, soru gelebiliyor. E, ya da işte hava soğudu değil mi şeklinde şeyler olabiliyor. Böyle bir durumda mesela ganz schön kalt oder şeklinde bir şey söyleyebiliriz. Es ist kalt geworden ne? Hani hava soğudu değil mi şeklinde bir şey söyleyebiliriz ya da es ist kälter geworden şeklinde de söyleyebiliriz. Eğer hava sıcakladıysa böyle bir durumda da ganz schön warm oder ve genellikle devamı şöyle olur. Hoffentlich bleibt es so. Yani hava ısındı, umarım böyle kalır şeklinde bir cümle duymak ya da tabii ki kullanmak mümkün. Çünkü maalesef Almanya'da sıcak havaları her zaman bulamıyoruz. Bulduğumuzda da öyle kalmasını temenni ediyoruz. İşte bu durumda hoffentlich bleibt es so cümlesi çok işimize yarayacaktır. Eh adı üstünde bu ayaküstü bir sohbet. Böyle bir durumda yavaş yavaş sohbeti sonlandırarak e, tschüss diyebilirsiniz. İşte az önce dediğim gibi schön dich zu sehen, schön e, sie zu sehen şeklinde cümleler kurabilirsiniz. Ya da schön mit dir zu plaudern cümlesini kullanabilirsiniz. Yani seninle sohbet etmek güzeldi diyerek vedalaşabilirsiniz. Ich muss los, wir treffen uns vielleicht später şeklinde bir cümle kurabilirsiniz. Hani e, gitmem gerekiyor, belki ileride tekrar buluşuruz, tekrar görüşürüz anlamında cümleler kullanabilirsiniz. E, bunlar da işte böyle küçük ayaküstü sohbetleri kibarca bitirmenin yollarından biri diyebilirim. Dilerseniz de hani hiç aklınıza bir şey gelmemiş olabilir, sohbetin akışı o şekilde ilerlemiş olabilir. Böyle bir durumda da artık gün içerisindeyseniz iyi günler, akşamsa iyi akşamlar, hafta sonu ise iyi hafta sonları dileyerek sonlandırabilirsiniz.
Yani gün içerisindeysek schönen Tag noch diyebilirsiniz. E, akşamsa schönen Abend noch diyebilirsiniz. Eğer hafta sonuysa schönes Wochenende diyebilirsiniz. Eğer böyle e, Noel ya da Paskalya gibi bir tatilse böyle bir durumda da schöne Feiertagen diyebilirsiniz. Bu iyi tatiller anlamına geliyor ama buradaki tatil o resmi tatilleri belirtiyor diyebilirim. Sonrasında da danke gleichfalls, danke ebenso, danke ebenfalls gibi şeyler duyabilir ya da siz söyleyebilirsiniz. Bunların hepsi teşekkürler size de sana da anlamlarına geliyor. Danke Ihnen auch, danke dir auch kalıpları da yine aynı anlamlarda kullanılabilir. İşte böyle açıkçası dediğim gibi ben çok ayaküstü sohbet insanı olmadığım için benim anlatabileceklerim bu kadar. Çünkü bunlar benim günlük yaşantımda en sık kullandıklarım diyebilirim. Burada size şeyi sormak istiyorum. Ben nem çok nem konusunu gerçekten konuşmayı çok istiyorum. Ancak her ne kadar birkaç denemem olsa da bununla ilgili pek fazla geri dönüş alamadım. Sizce Almanya'da o kadar nem mi yok? Yoksa bizim kadar bu muhabbet yapılmıyor mu? Sizin bu konuda deneyimleriniz var mı? Bunları da benimle paylaşabilirseniz sevinirim. İşte böyle, umarım bu ayaküstü sohbet cümleleri sizler için faydalı olmuştur. Sizin böyle olmazsa olmaz dediğiniz, her ayaküstü sohbetinizde kullandığınız cümle kalıpları var mı? Varsa neler? Bunları da bizimle paylaşabilirseniz çok mutlu olurum. Bu video sizler için umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tschüss.